Derinden. Mevce gelip coş eyleyen aşkımız, ah çektikçe kaynar gelir derinden. Derya coşar inci saçar kenara, derya coşar inci saçar kenara. Aşk ehli dayanır ateşe kora, ateşe kora. Bülbüller gül için giymişler kara, seherler uyanır bülbül zarında. Bülbüller gül için giymişler kara, seherler uyanır bülbül zarında. Aşıklara gurbet, bülbüle firgat. Aşıklara gurbet, bülbüle firgat. Derdimi sorarsan dürülür kat kat, dürülür kat kat. Ey gönül derdinden etme şikayet, yüce dağlar gurur duyar karında. Ey gönül derdinden etme şikayet, yüce dağlar gurur duyar karında.
Derd ile minnete dalmayan aşık, derd ile minnete dalmayan aşık, ne yemiş ne doymuş, eli bulaşık, eli bulaşık. Kınaman Veysel'i fikri dolaşık, ayrılmış yarinden, yar diyarından. Kınaman Veysel'i fikri dolaşık, ayrılmış yarinden, yar diyarından.
bin dokuz yüz otuz bir yılı e, Aşık Veysel için ve Türkiye'deki aşıklık geleneği için bir e, dönüm noktasıdır. E, bu Halk Şairlerini Koruma Derneği diye bir dernek kurulur Sivas'ta. Ahmet Kutsi Tecer'in başkanlığını yaptığı bir e, oluşumdur bu.
Ahmet Kutsi Tecer Sivas'a Maarif Müdürü olduğu zamanlar orada bir şairler gecesi tertiplemişti. Fakat evvelleri köyden dışarıya çıkmış değildim. Gidemiyordum. Kutsi Bey bize bir şey verdi, kağıt verdi. Halk şairidir diye. Adana, Mersin, hasılı bu ana gelinceye kadar kırk vilayet gezmişim. İlk evvela İbrahim diye bir arkadaşım vardı. Onunla gezdik kırka kadar. Kırkta ondan ayrıldık. Veysel Erkılıç isminde bir köylümüzle beraber gezdik yirmi sene. O altmışta vefat etti sizler ömür. Ondan sonra da Ahmet'le beraber geziyoruz.
Herkesin aklına gelebilecek bir şeyi bir müzisyen e, şarkıda kullandığı zaman E, herkes o cümleyi aslında bilmesine rağmen çok şaşırır ve hep şunu der, yani bu laf nasıl benim aklıma gelmedi de ben bunu yapmadım? Yani uzun ince bir e, yoldayım. Şimdi demin dediğim gelmez yola gidiyorum. Bunlar aslında bizim çok kelime dağarcığımızın içinde olan kelimeler, cümleler. E, ama onu o kadar güzel, usta bir şekilde işte ortaya koyuyor ki bir e, ozan. E, ona cevapsız kalmanız, hayran olmanız, olmamanız mümkün değil.
Radyoyu açtığımız zaman bir ezgiyle karşılaşınca deriz ki bu Muhlis Akarsu'nun eserine benziyor. Bu Ali Kızıltuğ'un eserine benziyor. Bu Mahsuni Şerif'in eserine benziyor. Veysel için de aynı şeyi söyler. Demek ki burada bir kendine aitlik var.
Toprak şiirini Eskişehir Köy Enstitüsü'nde kırk dörtte yazmıştım. Şimdi sazım ile de anlatayım. Ver sazımı.
Dertle derman bulmak. Bu edebiyatımızda, klasik edebiyatımızda yüzyıllardan beri var ola gelen şeylerdir. Şah Hatayi diyor ki bir derdim var bin dermana değişmem. Fuzuli cefa ve cevr ile mutadem anlarsız ne olur halim. Cefasına haddü, cevrine payan olmasın ya Rab diyor. Ya Rabbi derdimi artır bana diyor. Veya eşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim helaki zehri dermanındadır diyor. Senin dermanın bana zehir olur diyor. Veysel'de bu var.
Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey.
Gizli sırlarımı aşikar etme hey. Lal olsun dillerin söyleme ya da hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Bahçede dut iken bilmezdin sazı hey. Bülbül konar mıydı dalına bazı hey. Hangi kuştan aldın sen bu avazı hey? Söyle doğrusunu gel inkar etme hey, kar etme hey, kar etme hey, kar etme hey. Söyle doğrusunu gel inkar etme hey, kar etme hey, kar etme hey, kar etme hey. Sen petek misali Veysel de arı hey. İnleşir beraber yapardık balı hey. Ben bir insan oğlu sen bir dut dalı hey. Ben babamı sen ustanı unutma hey, unutma hey, unutma hey, unutma hey. Ben babamı sen ustanı unutma hey, unutma hey, unutma hey, unutma hey.
Köyün en güzel kızı Esma'yı e, Aşık Dedem'le evlendirmeleriyle başlıyor. E, tabii ki e, şimdi köyün en güzel kızı bir başlık parası verilerek evlendirilmiş ama sonuçta hani e, Esma tarafından bakılınca da bir körle evleniyor ve bu onu çok mutsuz ediyor aslında. E, mutlu bir evlilik sürdüremiyor ve e, o zamanlar yanaşma denir evdeki yardımcıya. Evdeki yanaşmayla birlikte kaçıyor. E, çocuğunu da Veysel'in yanında bırakarak.
Ailem altı aylık çocuğu bıraktı, hizmetkarla gitti. Ondan daha fazla üzüntü duydum. Tabii bu dertsiz baş yarasız ağaç olmaz derler, atalardan kalma bir söz. Türlü türlü dertler var.
Dedemin hayatının dönüm noktalarından birisi de aslında büyük babaannem Gülizar'la evlenmesi. Ee, Gülizar nene o zamanlar e, bir tekkede görev yapıyor, tekkede e, yaşıyor. Ve aslında bir gece rüyasında e, bir körün e, tekkeyi ziyarete geleceğini görüyor. Ve ertesi gün dedeye bu rüyasını anlatıyor ve dede de çok şaşırıyor. Diyor ki evet yarın bir e, kör e, şair tekkemizi ziyarete gelecek diyor.
Ee, Aşık Veysel'i benim tanımam dört beş yaşında başlar. Ben dört beş yaşındayken. Çünkü Aşık Veysel e, eşi Gülizar Hanım'la birlikte bize gelirlerdi. Babam muhtardı.
Dedem ve büyük babaanne Gülizar e, evlendikten sonra çok mutlu bir evlilik sürdürüyorlar. Gerçekten birbirlerine çok güzel yoldaşlık ediyorlar. Çok güzel bir ilişkileri var. Ardından e, altı tane çocuk dünyaya geliyor.
Diyor ki Gülizar Ana o benimle evlendikten sonra şiir yazmaya başladı diyor. Daha önce çarıkçılık, yayıkçılık yapardı diyor. Öyle değil mi Gülizar?
Birinci bir, bir armudu birinde bahçe bakıyor. Bir kere yayığı yayardı, çarık diker. Ondan sonra da Türkiye sayardı.
Yayık yayardı.
O türküyü de bir tanıyordu. Hiçbir tanıyan var mı? Onu bunu sen de işte çevre koylar tanıyor.
Ama şimdi Türkiye'de Aşık Veysel'in adını duymayan yok.
E şimdi Türkiye'de deyince oldu. Allah tarafından, bu tarafından da neden orayı da bilemiyorum.
Burası Aşık Veysel'in orijinal evi. bin dokuz yüz seksen iki yılında burayı törenle açtık. Ee, Aşık Veysel ölmeden önce iki defa bu yatağın üzerinde Aşık Veysel oturdu ve sohbet ettik.
Mecnun gibi dolaşırım çöllerde, Mecnun gibi dolaşırım çöllerde, hayal beni savuruyor yel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde, durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde, durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Hesapsız günlerim gelip geçiyor, hesapsız günlerim gelip geçiyor, varıp sırrın yad ellere açıyor. Evvel benim idi, şimdi kaçıyor, beni görüp saklanıyor el gibi. Evvel benim idi, şimdi kaçıyor, beni görüp saklanıyor el gibi. Aşkın beni deryalara daldırır, aşkın beni deryalara daldırır, bir dem ağlatır da bir dem güldürür. İster azat eder, ister öldürür, Aşık Veysel kapısında kul gibi. İster azat eder, ister öldürür, Aşık Veysel kapısında kul gibi.
Bir meyve çiçek açtığı zaman çiçek dökülür. Şah.